Yani çok tehlikeli olabilir dedim. Demek bu merdivene çıkacak keriz yani iyi insan sensin. Evet, bu merdivene çıkacak iyi insan benim. Yukarıda neler varmış ona bakacağım. Yine de çok dikkat et. Tehlikeli olabilir. Tehlikeden korksaydık hırsız olmazdık. Ne diyorsun sen? Eğer bana bir şey olursa beni dedemin yanına gömün. Allah rahmet eylesin. Senin deden nasıl öldü? Polislerden kaçarken kafasından vurdular. Ne diyorsun sen? Yani şey, hırsızın bir tanesi dedemi vurdu demek istedim. Neyse ben gidiyorum. Merdivene çıkma kerizliğini yani iyiliğini yaptığın için sana elmas ödülü veriyorum. Elmas mı? On tanecik. Sen bu elmas al da başına çal. Ne diyorsun sen? Yani şey, ben bunu elmas için yapmadım, iyilik için yaptım. Çok namusluyum, alamam bu elması. Ben bu hayatımda senin kadar namuslu adam görmedim, helal olsun. Dedem beni böyle yetiştirmiş, yapacak bir şey yok. İyi günler. Ha, pervanesini takalım, onu unuttum. Takalım şuraya. Ha, ha, taktım, şuna bakın. Döndürelim şunu. Allah, elimle uçuracağım uçağı neredeyse. Şu hızıma bak. Hırsızlarla uğraşmak neymiş göstereceğim hepinize de. Gidip çarpalım şuraya. Şu arabaya bak, çok dandik. Oh, şuraya çarpacağım. Ha, bu ne biçim araba? Az daha ölecektim. Ha? Dedemin külüstür kamyoneti. Burada ne işi var la? Oh, çalmışlar, gördünüz mü? Bu merdiveni hangi kerizler yaptıysa bayağı işime yaradı. Öyle mi? Güle güle kullan. <laughs> Kullanacağım tabii, keriz vallahi sonuçta. Ah, ana nasılsın la, iyi misin? <laughs> Ne oldu ki?